Ben Aras Elektrik Dağıtım AŞ Erzurum İl Koordinatörlüğü Sistem İşletme Müdürü Sinan Bilgin. Erzurum İl Koordinatörlüğü Sistem İşletme Müdürlüğü olarak toplamda 20 ilçede 293 personel ve 83 araçla 7/24 çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Zorlu arazi koşulları ve bölgedeki kış şartlarında müdahale edemediğimiz durumlarda görüldüğü gibi kar motorları ve trak aracımızla arızalara müdahale ederek kesintisiz enerji vermekteyiz. Devirden bu yana Aras EDAŞ olarak Erzurum ilçesinde kesinti süresini %70 oranında düşürdük. Mevcut şebekelerimizde yatırım ve bakım çalışmalarıyla bu oranı daha da düşürmeye devam edeceğiz. Erzurum ilinde toplam 107 bin aydınlatma armatürümüz bulunmaktadır ve bu armatürleri sürekli aydınlatmanı yanar halde tutarak Erzurum'un ışığı olmaktayız. Bu doğrultuda şebekemizin en uç noktasına kadar başta müşteri memnuniyetini sağlamak amacı ile kesintisiz enerji vermeye hizmetine devam edeceğiz.